Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, bu mübarek Mevlid Kandili gecesinde sevgili Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine bizleri affına mazhar eyle. Sen bu gece kullarına rahmetini, mağfiretini, bereketini vaat ettin. Tövbe edenleri bağışlayacağını, salavat getirenlerin dualarını kabul edeceğini, zikredenlere kat kat sevap yazacağını bildirdin. Bizleri de bu müjdeye nail olan kullarından eyle. Ya Rabbi, kalplerimizi nurunla aydınlat, gönüllerimizi huzurla doldur. Peygamberine duyduğumuz sevgiyi artır, onun izinden ayrılmayan kullarından eyle. Bu gece sen, dua eden kullarının dualarını geri çevirmeyeceğini vaat ettin. Biz de ellerimizi sana açtık. Günahlarımızı bağışla, ailelerimize huzur ver, hasta olanlara şifa, borçlulara ödeme kolaylığı, darda kalanlara ferahlık ihsan eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bizleri hayırlı ameller işleyen kullarından eyle. Amin.